Sen de olmalısın. Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Anlaşmaktan.
Nasıl anlaşma?
Saygı, sevgi, itaat.
İtaat derken abicim?
Yani karşılıklı bir aldatmamak.
Biri kızıyorsa biri alttan alacak. Anlayışlı olması lazım.
Sevgi, saygı.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huyu olmasa bizim adımıza daha iyi olur dediğiniz.
Çok sorumsuz. <laughs> Dünya yansa bir yudum su dökeyim demez. O kadar sorumsuz. Hiçbir şeyi umursamaz. Hiçbir şeyi.
Ya bu ben inanmıyorum bunun lafına.
Siz ne söylemek
Çok rahat. Çok çok.
Sorumsuz bir insan.
Değilim. Şimdi ben sorumsuzum diyemem. Elbet ki sorumluluk aldığım zaman yaparım işimi yani.
Sorumlu da ama şey yani.
Sorumluluk almıyor.
Bilmem işte pek şey yapmaz.
Şu var, biraz biraz haylazım yani. Ama elime aldım mı da yaparım. Tamam, biraz üşünürüm, biraz yavaş alırım ama elime aynen elime aldım mı da yaparım.
Geç reaksiyon. Peki kaç yıllık evlisiniz?
30, 36, 37 sene.
36 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Çok aldım hediye. Hep doğum günlerimi hatırlar.
Sizin için ayrı bir yeri olan, sizin için ayrı bir yeri olan, sizin için ayrı bir özel yeri olan.
Tatile götürür. Hepsi özel. Öyle düşündüm, hepsi özel. Hepsi mutlu ediyor.
Yok mu peki?
Kötü bir huyum yoktur benim.
Yok abicim onu.
Kötü bir huyum yok yani. Ben de dedim ya, yani sevgi, saygı, hoşgörü dedim ya. Onlar olduğu sürece bir sıkıntı yok.
Peki 36 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi sizin?
Sevgi. Başka bir şey lazım değil bana.
Hediye?
Hediye yok. Hediye yok. Ne hediyesi? Var mı?
Alırım ya hediye.
Ya şu an hatırladığım bir şey yok. Ne aldın?
Peki sizin eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huyu olmasa bizim adımıza da.
Yani biliyorsun kadınlarda biraz fazla konuşmalar oluyor. Yani susmak bilmedikler oluyor. Mesela bir konuyu da 10 kere önüne getiriyor, 10 kere söylüyor, 10 kere tekrarlıyor. Yani artık o kafa kalmıyor, şişiyor. Yani o da olmasa zaten kalmadı da. <laughs> Onunla idare ediyoruz işte.
Peki Eşinize bir parça armağan edecek olsanız hangi parçayı armağan ederdiniz? Bir şiir olur, müzik olur, türkü. Kafana ne gelirse.
Ben havalı türküleri severim. Mesela bir Kesik Çayır.
Onu söyler misiniz?
Onu şu an söylemem. Şu an yok, şu an söylemem.
Çok kısa. Dörtlük yani.
Ya söylemem çünkü şu an
Sizin peki?
Lazım.
Bir parça armağan edecek olsanız.
Ben hiç öyle bir şey bilmem. Ben öyle şeyleri bilmem.
çok. Gerçi ben saz çalarım da.
Peki saz çalarsanız yani güzel de bir parça söylersiniz. Olmaz yani.
Yok, sesim yok, sesim yok. Gerçekten sesim yok.
Çok kısa Hepsini değil, dörtlük yani.
Ya ne diyeyim ya? Ya ses olmadı mı şimdi bir anlamı da olmaz. Yani seyredecek insanları da şey yapmayın yani kulaklarını tıkamasınlar.
Hadi iyi yayınlar size, biz gidelim.
Peki, teşekkür
4 senelik evliyiz.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Karşılıklı anlayış, sevgi, saygı.
Sizce neyden geçer?
Aynen katılıyorum.
Kaç yıllık evlisiniz?
Karı koca birbirine 44 senelik evliyiz.
Birbirlerini.
44 senelik evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi peki? Yani sizin için ayrı bir yeri olan.
Allah. Ha, hediyeler tabii özel günlerde bayanlar öyle şeyleri ister ama en azından eşimin bana karşı olan almadığı günler bile sevgisini saygısını bildiğim için beklemediğim de olmuştur. Yani illa olacak diye de bir kayıt yok.
Tabii. Peki sizin eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Benim eşimden aldığım en güzel hediye ilk çocuğumuz. Evet.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Onu keşke sormasaydım ben.
O olur yavrum, olmaz mı? 44 değil 54 senede olsa karı kocanın arasında değişmeyen bazı şeyler var.
Nedir peki bu durum?
Mesela ben canı çok tez bir insanım, o ağır bir insan. İşte bu bir huydur bu.
Tabii.
Ama bu evliliğimiz için bir engel değil. Şimdi ben şimdiki gençleri hiç anlamıyorum. Niye anlamıyorum? 7-8 sene arkadaşlık ediyorlar üniversitede veya işte okul hayatlarında. Evleniyorlar. Ondan sonra bir sene sonra, 2 sene sonra ayrılıyorlar. Ben bu işe aklım ermiyor.
Peki sizler ne söylemek istersiniz? Eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Vallahi evet, çok titiz ve sabırsız. Onun dışında insan değil, melek sanki.
Oo, ben ne diyeyim böyle. İşte gördün mü? Şimdi yenilere sorsan sabır yok. Yeniliklerde şöyle istiyorlar yeniler.
Pardon, yeni gençlik de gençlerden ziyade annede babada da çok yanlışlar var.
Ne gibi mesela örnek verebilir misiniz?
Aman oğlum sana kız mı yok? Aman kızım sana koca mı yok?
Sana kocam yok.
Öyle olunca da tabii, tabii, tabii.
Her iki tarafta da bir patlak veriyor illa. Erkek veya
Onun için sabır, sabır, sevgi, saygı.
Sabır yok, sabır yok. Şimdikilerde sabır yok.
Başka bir şey yok.
Dizilerdeki, filmlerdeki hayat istiyorsunuz ama istiyorlar ama öyle bir dünya olsa bizi o dünyaya götürün.
öyle dünya.
Biz de yaşamak isteriz. Öyle şey yok yavrum.
Peki eşinize bir parça armağan edecek olsanız, yani hangi parçayı armağan ederdiniz? Bir şiir olur veyahut müzik, türkü.
Ha, ben mi söyleyeyim?
Yok.
Armağan ederseniz yani birbirinize yani.
Ha, armağan eder. Aa, neyi söyleyeyim yavrum? Şu anda aklıma gelmiyor. Ben aslında çok severim Türk sanat müziğini, müzik olarak da yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Bir şiir olur, müzik olur, türkü olur. Sizler peki bir şarkı veya müzik armağan edecek olsanız eşinize.
İstanbul sokakları.
Peki o istediğiniz bir parçayı beraber söyler misiniz? Çok kısa.
Oo, onu yapamayız.
Çok uzun değil.
Çok yorgunuz ya.
Mahcup oluruz şimdi.
Yok yavrum, onu ben de söyleyemem.
<laughs> Beton oluruz.
Çok yorgunum. Biz nereden geldik biliyor musun?
Biz yabancıyız çünkü.
Biz Adana'dan geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi çıktık buralara geldik. Bu nerede yayınlanacak?
Sosyal medya hesaplarımızda da bir parça alsaydık çok kısa. Yani çok uzun olmaz.
Yok yavrum. Gerçekten sesimiz çıkmaz.
Sesimiz iyi değil canım be.
Tamamdır. Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Peki Fenerbahçe'nin sezon başlangıcını nasıl değerlendiriyorsun? Son oynanan Rizespor müsabakasında da 5-0'lık önemli bir galibiyet imza attı. Neler söylemek istersin?
5-0, evet. O futbolda çok güzel oynadık ama Göztepe maçında kötüydük.
Son dakikada gelen.
Evet, son dakikada ama bu sezon kötü gidiyoruz. İnşallah şampiyon olacağız bu sene. Hani şampiyon
İnanıyor musun peki? Bu sene o sene mi?
Yani Jose Mourinho hani yapmayı düşünüyor ama elimizdeki bir güzel bir oyuncu gitti. Hani Ferdi Kadıoğlu bilirseniz. Hani daha da transfer yapmayı düşünmüyorlar. Ben düşünmüyorum maalesef.
Şöyle bir durum var. Jose Mourinho lig bazından hariç Avrupa'da da büyük bir hedef koymuş durumda.
Evet, UEFA şampiyon.
UEFA Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde olsun, Konferans Ligi'nde olsun önemli başarılı olan bir teknik adam. Ne söylemek istersin? Fenerbahçe Avrupa'da hedefini bir adım daha ileriye taşıyabilir mi?
Taşır, bir yandan taşır, bir yandan taşıyamaz. Çünkü UEFA ayrı, Süper Lig ayrı. Hani şikeler oluyor, Galatasaray'ın şikeleri, hani hakemler falan filan derken hani önümüze çok engeller çıkıyor.
Peki yarın oynanacak Alanyaspor müsabakası kaç kaç biter sence?
Onda 2-1 veya 3-1. Fenerbahçe tabii.
Goller kimden gelir?
Fred, Edin Dzeko, En-Nesyri. Çift forvet oynar büyük bir ihtimal.
Peki son olarak ezeli rakiplerinize yapmış olduğunuz en iyi beste.
Beşiktaş'a olan bir beste, o da küfürlü, şu an burada söyleyemem.
Hangi bestesi?
Nasıl söyleyeyim? 300 kişi geldik bestesi.
Tamam. Nasıldı başı?
Burası Beşiktaş olsa ne yazar? 300 kişi geldik. Aynen.
Peki Fenerbahçe tribünlerinde en sevdiğin besten hangisi? Yani kendi taraftar besteleri.
Nasıl diyeyim? Unuttum başını ya. Neydi?
Düşün biraz.
Şu an
Senin için bir ayrı yeri olan.
Ya şu an hani kamerada olduğumuz için hani utandım az çok. Hani gitti aklımdan. Neydi?
Sıkıntı yok, vaktimiz var.
Sarının yanına lacivert koyduktu ya. Başını unuttum ama.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil.